Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kendi A V M'mizi yapıyoruz. Kendi A V M'mizi. Bak bak adam kaç katlı yapmış. Şuradan bir onu alalım. Oh, on beş para mı? Lan. Lan oğlum fakiriz lan. Paramız yok. Neyse zamanla arttırırız artık paramızı. He, şeyi takip ettiriyor. Tamam, onu kapat ya. Ona ihtiyacımız yok. Şuradan şu paramızı çekeyim. on dört oldu. Dur. Şunu da aldım mı on beş olur. Bak şimdi hop, toprağımızı aldık. Bir dakika. Oo, sıfır dolara altmış dolarmış lan. sıfır dolar dedim. Neyse yapacak bir şey yok. Biraz bekleyeceğiz. Paramız biriksin de. Ha arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hop. Şu karşı A V M'ye gidelim mi ya? Bir dakika bir dakika. İlk önce şu kendi A V M'mizi bir yapalım da ondan sonra gideriz. iki dolar, iki dolar, iki dolar, iki dolar. Vay arkadaş ya. Oha, altmış dolar oldu. Hop, bunu da açtık. Güzel. Bir dakika. iki dolar, yirmi beş dolar, yirmi dolar. E kendi abi lan. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Dur şu parayı alayım da. Şöyle. Buna verdik. Güzel. Şunu da verdik. Kapımızı aldık. on dolar. Bu şey dolar o. Hmm. Tamam, onları da alayım. Şunu verdim. Şunu da aldım. Çok güzel. Bakayım. İyi iyi, bir yere benzedi. En azından giriş alışveriş merkezi gibi bir yer oldu. Dayı sen kimsin ya? He, üçüncü kata ulaşınca beni ziyaret et diyorsun. Anlıyorum. Tabii efendim. Tabii tabii tabii. Tabii üçüncü kata ulaşınca ben gelirim, seni binare ziyaret ederim. Aha. İlk dükkanımızı buraya mı açıyoruz? Şöyle biraz paramız biriksin de. O ne orada? Şu arkada ne var ya? Neyse. Aa, para! Aha geldi. Ya buradan başka bir yer alamıyoruz mu ya? Neyse ilk dükkanımız. Ne seçelim? Yemekçi mi? Kağıt dükkanı mı? Spor salonu mu? Yem. Ya bir kağıt dükkanı açalım la. Aha. Millet de ne çok kağıt alır ya. Ben neden kağıt dükkanı açtım? Ben onu da anlamadım ki. Neyse. Bakayım. Hepsi üç yüz, dört yüz, beş yüz dolarlar istiyor ya. Ben şu karşı A V M'ye bir gideyim bakayım. O arada da paramız birikir. Ondan sonra geliriz geri. Dükkanımızı açarız. Komşu ben geldim. Sen rengini ne güzel yapmışsın ya.
Merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin. İyi günler. Girebiliyoruz değil mi? Sıkıntı yok yani. Oh, girdim. Buraya çamaşır makinesi açmış. Buraya bu ne? Halıcı malıcı açmış. Karşı tarafta sabuncu mabuncu var. Bu ne lan? Oo, kocaman restoran varmış burada. Anam. R B Games. Aha. Video oyun şeyi açmış. Üst kata çıkalım. Burada neler yapmış? Banka mı? Lan. Ana banka yaptı ya lan. İyi iyi. Çık çık. Biz ne zaman bank, biz banka açarsak var ya deli gibi para kasarız ha. Kolay gelsin, iyi günler, teşekkürler. Bak karşıda bizim küçük bir dükkancağız var. Beklerim ha. Öyle hep bana hep bana olmaz yani. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Boşuna dememişler bunu yani. E gelin bekleriz. Dayı bak karşı komşudan bayağı bir şey aldım. Ona göre yani. Şş, ayık ol. Bu dükkan işi bizde. Şuraya hop. Aha asansör. Bu ne lan? Ana çiçek. Çiçekli böcekli. Şu paracıkları da alayım. Şu dükkanları bir açayım. İlk önce şunu bir açalım şuraya. E, kağıt. Kağıt. Başka? iki yüz elli dolar. Hmm. Kaç para var? İyi, iyi, iki yüz yirmi dolar. Şu iki yüz elli dolarlığı alayım mı yoksa iki yüz yirmili mi? Bunu aldım ya. iki yüz elli dolarlık alırım. Onu da alırım. Sıkıntı yok. iki yüz kırk sekiz oldu ya lan. Tüh. iki yüz elli olaydı iyiydi. Onu alırdım. Dur şu paraları alayım ben şuradan. Oh. Oh şu iki yüz elli. Bir dakika, artı beş mi? Sen şaka yapıyorsun. He. Arkadaşlar sarı olanları alınca artı bir artı bir değil daha fazla veriyor. Aha beş yüz kırk. İlk dükkanımızı açmış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Hmm, mektup, zarf falan pul. İsteyen varsa buyursun. Hoş geldiniz. İlk müşteri siz misiniz? Bir dakika şimdi şuraya bir binlik çakayım ben. Dayı orada bir şey yok orada. Şşş. Ya daha dükkanın oralar bomboş ya. Orada ne istiyorsunuz ki siz? Bak bak nasıl gülüyor ya. Gülen müşteri candır. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şş, bir dakika. Burada dışarıda alınabilecek bir yer var mı? Yok. O zaman şu dükkanı biz bir alalım. Buraya ne açalım? Hmm, elektronik giyim. Şuraya bir giyim açalım ya. üç yüz elli dolar. üç yüz yetmiş dolar. Lan çocuk oh be sonunda diyor. Bir de, ney? O adamın suratı mı yoktu, ben mi yanlış gördüm? Vallahi adamın suratı yoktu. Saniyede kırk dolar kazanıyoruz ha. Aha. Dayı. Dayı suratını evde unutmuşsun. Dayı sana diyorum. Şşş. Kime diyorum ben ya? Bak oraya geçti oturdu. Hani dışarı çıkıyordun sen? Şimdi şunu alayım. Şöyle duvarlara. İki tane daha şey kaldı. Onları da alırım birazdan. Bu ne? Kağıtlar. Nasıl satışlar? Oh, bak bak müşterileri hep böyle memnun tutun. Bahşiş veriyorlar. bir nokta sekiz K paramız oldu. Güzel. Güzel. Hop. Buyurun, ikinci mağazamız açılmıştır beyler bayanlar. Lütfen içeri buyurun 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 buyurun. Abicim buyurun. Evet buyurun. Şu yeşil düğme ne işe yarıyor? Kırmızı düğme ne işe yarıyor acaba? Merak ettim. Buraya ne açalım? Güzellik salonu, sabun, yemek. Yemek açalım buraya ya. Yapıştır bir tane balıkçı. Lan a, girişte de balıkçı ne kokar ama ya. Bayağı kokar ha. Oh, bir nokta bir K. Otur otur. Oh, bank yaptık ya, oturun tabi. Hiç arkaya gideyim, iki dükkandan bir şeyler alayım. Dükkan gelişsin. Hiç. Bak şimdi öyle boş boş oturmakla olmaz. Ben şimdi buraya bir tane yemekçi açıyorum. Tamam mı? Geliyorsunuz. Karınlarınızı doyuruyorsunuz. Ondan sonra bir üst bas bir şeyler alıyorsunuz. Bir de sevdiklerinize kartpostal attınız mı? Oh! Sizden iyisi yok valla. yedi yüz altı yüz altmış. Otur abicim otur. Lan! Şşş! Büyücü müsün sen? Şşş! Lan! Sana diyorum. Alo! Ne yapıyorsun lan? Kime tapıyorsun oğlum sen? Adamın suratı da yok. Büyücü müsün lan sen? Allah! Büyücüler bastı dükkanı ya.
Neyse ben şu şuraya bir açayım. Oh, açtım. Oh. Şuradan şu parayı da alayım. Hop. Şu diğer dükkanı da bir açayım. Şimdi buraya ne açalım? Müzik dükkanı olabilir aslında ya. Yemekçinin karşısına yemekçi açmayacağım. Şuraya müzik dükkanı. Böyle plaklar milaklar çeşitli olsun. Aha, büyücü alışveriş yapmış. Helal lan sana. Okus pokustan yapacağına geliyorsun buradan alışveriş yapıyorsun değil mi? Aferin lan. Helal lan. Şunu alayım artı beş. Bunu alayım artı beş. E param bitti. Yalnız gitarlar güzelmiş ha. Sanatın her türlüsünü seviyoruz yani. Yanlış anlaşılmasın. Şunu da alayım artı beş. Oh, piyano miyano. Aha, batarya da koymuşuz. O ne lan? Milletin elinde çiğ balık var oğlum. Dayı o balığı nereden buldun? Oğlum bu bizim lokanta pişirmeden mi satıyor lan balıkları? Herkesin elinde balık var. Kız ufaklık ne yapıyorsun burada? Kız gitme oralara, gitme. Dur. Açacağım şimdi. İki müzik müzik melodika falan çalarsın. Güzel para var ha. Lan. Oğlum herkeste niye balık var lan? Bu ne ya? Niye herkeste balık var? Ben de istiyorum. Otur bakayım abicim. Aferin. Akıllı çocuk seni ya. Bak. Bak bu balıklar benim kafama takılıyor ya. Bak dükkandan çıkanın elinde balık var. Dükkandan çıkanın elinde balık var. Şş, kardeş bana bir ekmek arası bir şeyler yapsana ya. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Oğlum ben senden ekmek arası istedim. Bu ne lan? Çiğ balığı tutturdun elime. Hay ben senin yapacağın işe ya. Millet de bunu alıyor. Ulan kafama. Sen niye buraya balıkçı açarsın ki? Öyle çiğ çiğ veriyor işte. Vay arkadaş ya. Buraya ne açalım? Pizzacı. Yıkım genel. Aa, şunu yapıştıralım ya.
Oh, artı beş. Saniyede seksen üç dolar. Şunu da koy. Şunu da koy. Şöyle kıyafet miyafet, havlu mavlu. Yani tek bir yerde bir tane kıyafetçi olmaz. Nasıl olsa arka tarafta yemekçi olacak. Karşıdan çektik ya kopyayı. <laughs> Karşıdan kopya çektiğimiz için hiç sıkıntı yok. Şimdi şunları da açalım. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun vat- gel vatandaş gel. Dükkanımız on numara beş yıldız. A V M'miz on numara beş yıldız. A V M'cik daha ama büyüteceğiz zamanla. İmar izni çıksın. Zamanla büyüteceğiz yani. Bak kaça kat? Aha sekizinci kata kadar çıkabiliyormuşuz. İyi iyi. İyi iyi. Yükseltiriz ya. Dur gitmeden ben şu paraları bir alayım da. iki K. Uh, beş K paramız var ha. Kız. Sen gitar mı aldın? Aferin be. Aferin be. Sanatın her türlüsünü severiz. Helal sana. Bunlar da elinde çiğ balıkla geçsin. Bak kız ne güzel gitmiş gitar almış oradan. Bilgisayarcı mı? Anam. Bak bilgisayarcı açmak istedim ama. Neyse onu üst kata yaparız artık. Şuraya tak. Başka çivileri mivileri çaktınız. Oğlum bak çivi çakmışsınız duvara, depozitoyu yakarım ha. Ne yapıyorsunuz ya? Duvara çivi çakılır mı? Yakarım vallahi depozitonuzu. Bak bak. Elinde gitarıyla ne güzel geziyor ya. Kız iki bir şeyler tıngırdat da neşemizi bulalım ya. Heh. Kolay gelsin. Bak depozitonuzu yaktım, haberin olsun ha. Ee, buraya da paramız yetmiyor. Dur bakayım. Şu paracıkları al. Şu yerleri yap. Tık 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 tık. Helal bana be. dört K mı? Ana. Neyse. Biriktiririz. Sıkıntı yok. İki köşeye iki çiçek. Vallahi hoşuma gitti ha. iki buçuk K. Zemin üç, üç K. Yanlış görmüşüm. Şöyle üç K'yı alalım. Şu zemini mi yapalım ilk önce? A- aynen. Bakayım. İyi iyi, güzel oldu. Güzel güzel bir şeye benzedi. Üst katları da bu şekilde kaplarız. Yalnız bizim paramız yetmeyecek ha. Vallahi paramız yetmeyecek.
Ulan. Karşıda. Neyse ya. Karşıya gideyim geleyim dedim de vazgeçtim. Bakayım. Üç buçuk az kaldı. Aha. Vallahi bahşişler geldi. Bahşişlerle dükkanımızı açıyoruz. Gel vatandaş gel. Girişte fast food var. Fast food'un böylesini görmedin. Bakayım buralar baya para gidecek buraya. Vallahi baya para gidecek. Gidecek. Bir kazanamadık. Bir kazanamadık. üç buçuk K anam. üç nokta sekiz K. O da şimdi buraya gidecek değil mi? Buraya daha fazla para gider ya üç nokta sekizden. Bak ya. Bir saksı çiçeği iki yüz seksen dolar olur mu arkadaşım? Ayıptır ya. iki yüz doksan olmuş. Çüş. Ulan masalar bile daha ucuza geliyor ya. Masa sandalye. Elinde gitar. Bak büyücü. Ben bu büyücüye takıldım arkadaşlar. Valla ben bu büyücüye takıldım. Kafayı taktım ben bu büyücüye. Şu birinci katı bir tamamlayayım da görürsünüz siz. Şöyle şunu al. Şunu al. Oy. Şunu da koydum. Oh. Oraya kola makinesi mi koyduk la biz? Vallahi kola makinesi koyduk ha. Bakayım orada milkshake'ler milkshake'ler. Oh. Dayı senin sırtında niye bayraklar var? Vallahi onun sırtında niye bayraklar var? Şunları alayım. Şu şimdi aha. Bahşişlere bak be. Ey yavrum be. Oh be sonunda. <laughs> Gel vatandaş gel. Acıkan varsa buyursun, karnını doyursun. on numara beş yıldız lokantamız var ha, ona göre. Bak bak bak. Kız ne yapıyorsun? Senin anan baban nerede? Şş. Bak hiç takıyor mu beni ya? Aha büyücü gülüyor. Vallahi güldü büyücü. Ve hoppa, ben bu parayı alır o yürüyen merdiveni buraya dikerim. Dedim ama ben. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Devamı gelebilir, gelmeyebilir. Kafama göre. Neyse görüşürüz. Bay bay.